Jeopolitik risklerin artmasıyla birlikte altının yeniden yükseliş trendine girdiğini belirten Memiş, yatırımcılara alımı ertelemeyin çağrısında bulundu. Altın fiyatları son günlerde dalgalı bir seyir izlese de genel trend yukarı yönlü devam ediyor. Geçen haftayı düşüşle açan altın, kısa süreli toparlanmanın ardından yükselişe geçti. Küresel gerilimlerin etkisiyle yatırımcılar yeniden altına yönelirken, uzmanlar altının güvenli liman olma özelliğini koruduğunu belirtiyor. İslam Memiş, ons altının bir süredir dinlenme sürecinde olduğunu ancak bu sürecin sona erdiğini ifade etti. Artık ikinci yükseliş dalgası içindeyiz diyen Memiş, Kasım ayına kadar ons altının 3500 dolar seviyesine ulaşabileceğini söyledi. Şu an 3247 dolar seviyelerinde işlem gören ons altının, jeopolitik gelişmelerle birlikte yükselişini sürdüreceği öngörülüyor. Serbest piyasada gram altın 4334 Türk Lirası seviyelerinde işlem görüyor. Memiş, 3 hafta önce 4185 liraya kadar gerileyen gram altının toparlanarak yükseldiğini ve 4500 liraya ulaşmasının muhtemel olduğunu belirtti. Kasım ayına kadar altın alımı yapmayanların bu fırsatı kaçırabileceği uyarısında bulundu. Orta Doğu'da yükselen tansiyonun yatırımcıları riskli varlıklardan uzaklaştırdığını vurgulayan Memiş, bu durumun altın fiyatlarında pozitif etkiler yarattığını söyledi. İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırılarının da küresel piyasaları etkileyebileceğini ve altın fiyatlarını yukarı çekebileceğini dile getirdi. Finans piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalında yaptığı son değerlendirmelerle yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimin piyasalar üzerindeki potansiyel etkilerine dikkat çeken Memiş, özellikle bazı yatırım araçları için çarpıcı tahminlerde bulundu. Memiş, Orta Doğu'daki gerilimin tırmandığını ve bunun küresel piyasaları mutlaka etkileyeceğini belirtti. Orta Doğu'da işler oldukça kızıştı. Yani burada jeopolitik gerilim tekrar tırmandı ve küresel piyasalara mutlaka bir etkisi olacak diyen Memiş, son iki gündür yatırımcılara açığa işlem yapmayın, kaldıraçlı işlem yapmayın uyarısında bulunduğunu hatırlattı. Ayrıca Türk ordusunun dünyanın en güçlü ordusu olduğunu vurguladı. Borsa İstanbul Yüz Endeksinin 10.121 puandan kapanış gerçekleştirdiğini belirten Memiş, İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırısının borsayı etkilediğini ve yaklaşık %1'lik bir satış görüldüğünü ifade etti. Kısa vadede takip edilen bant aralığının değişmediğini vurgulayan Memiş, aşağıda 9800 puan seviyesi var. Yukarıda 10.800 puan seviyesi var. Bu bant aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğiz. Kısa vade nedir? 4 haftalık süreci kastediyorum dedi. Yıl sonu için 11.800, 12.000 puan hedefini korurken, jeopolitik gerilimin etkisiyle endeksin 10.000 puan seviyesinin altına sarkabileceği konusunda da uyardı. Bu nedenle 9800 destek seviyesinin önemini yineledi. Dolar, Türk lirası kurunun 40 lira seviyesinin üzerine yerleştiğini ve yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini belirten İslam Memiş, yıl sonu hedefimiz 45 lira seviyesi. Burada öngörümüzde bir değişiklik yok dedi. Kurun 40 lira 24 kuruş seviyelerinde olduğunu belirten Memiş, yukarı yönlü ataklarda 40.50, 40.70 ve 41 Türk lirası bant aralıklarının görülebileceğini, düşüş beklentileri olmadığını ifade etti. Euro, dolar paritesinde ise 1.1630 seviyesinin takip edildiğini belirten Memiş, son iki haftadır yaptığı alım tavsiyelerinin gerçekleştiğini vurguladı.
1.1650 seviyesine %50 alım yapalım. İkinci %50 alımızı yine dün akşam sosyal medya hesaplarımdan da paylaştım. 1.1550, 1.1570 seviyesiyle alakalı uyarılarım vardı ve bugün yol arkadaşlarımız diğer %50 alımlarını yaptığı ifadelerini kullandı. Yıl sonu hedeflerinin 1.20 olduğunu ve 1.16 seviyesinin altına sarkmaların alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini ekledi. Euro Türk Lirası kurunda ise 46 lira 85 kuruş seviyesinde olduğunu ve yarın veya önümüzdeki hafta 47 lira seviyesinin üzerine yerleşen 1 Euro Türk Lirası kuru beklediklerini aktardı. Memiş, ons altının 3345 dolar seviyesinde olduğunu belirterek, düşüşlerin kalıcı olmayacağını ve dinlenme sürecinin bittiğini söyledi. Altın alımı için çok geç kalınmaması gerektiğini, yine Kasım ayına kadar radarımızda 3500 dolar seviyesi olduğunu daha önceki videolarımda sık sık ifade ettim dedi. Özellikle jeopolitik gerilimle birlikte 3500 dolar seviyesinin Kasım ayına kadar beklendiğini ve hatta daha erken gelebileceğini ekledi. Altında ikinci dalga yükseliş trendine girildiğini ve yükselişlerin her fırsatta devam edeceğini vurguladı. Gram altın Türk lirası fiyatı içinse 4334 lira seviyesinin takip edildiğini belirten Memiş, 3 hafta önceki 4185 lira seviyesindeki düşüş ve dinlenme trendinin sona erdiğini, artık radarında 4500 lira seviyesi olduğunu açıkladı. Bu seviyenin Kasım ayına kadar beklendiğini ve altın tarafında düşüş beklentilerinin sona erdiğini dile getirdi. Gümüş piyasasında ise Memiş, bu hafta gümüşün şov yaptığını ve gram tarafında 50 lira, ons tarafta 39 dolar seviyesinin üzerine atak gördüklerini belirtti. Yıl sonu beklentilerini gram gümüş için 55 lira, ons gümüş için ise 45 dolar olarak açıkladı. Kısa vadeli kar satışı beklentisine değinen Memiş, 39 dolar seviyesinin üzerine atak gerçekleştirmişti. Kar satışları ile birlikte sosyal medya hesaplarımdan da paylaşmıştım. Ekranda görüyorsunuz. 37.80, evet, yine Rabbim mahcup etmedi. 37.50 dolar destek seviyesine kadar geriledi ifadelerini kullandı. Gümüşte düşüşlerin alım fırsatı olduğunu ve beklentinin 45 dolar seviyesinde sürdüğünü ekledi. Altın ve gümüş rasyosunun zaman zaman yükselebileceğini ve bunun gram gümüş ile ons gümüşte gerilemelere neden olabileceğini belirten Memiş, rasyonun 88.55 seviyesinde olduğunu ve 89, 50-90 seviyelerine doğru bir atak gerçekleştirebileceğini, bu durumun gümüşte tekrar gerilemeye yol açabileceğini ifade etti. 37.50 dolar destek seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda ise 36.80 dolar destek seviyesinin devreye gireceğini ve bunun gümüş almak isteyen yatırımcılar için bir fırsat sunacağını kaydetti. Memiş, 2025 yılının şampiyonunun altın değil gümüş olacak öngörüsünü yineledi. Brent petrolün varil fiyatının 67.55 dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, dar bant aralığında sıkışan fiyatlamanın devam ettiğini söyledi. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemediğini ifade eden Memiş, Brent petrolün varil fiyatında 66 dolar seviyesinin her aşağı sarkmasında alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğim dedi. Bitcoin için yatırımcıları önemli ölçüde uyaran Memiş, 118.992 dolar seviyesinde olan Bitcoin'de son iki gündür uyarılar yaptığını belirtti. 120.000 dolar seviyesinin üzerine gaza gelip de almayı, Tabii ki yıl sonunda hedefimiz 140 bin dolar seviyesi. Burada herhangi bir problem yok ama mesela yılın ilk çeyreğinde 85.500 dolar seviyesinden almıştık. 77 bin dolar seviyesinden almıştık. O zaman hiç kimse Bitcoin'le ilgilenmiyordu. Herkes altınla ilgileniyordu. İşte güzel fırsatlardı sözleriyle geçmiş alım fırsatlarına değindi. Memiş, Bitcoin'de yeni bir operasyonun beklendiğini ve yatırımcıları ciddi şekilde uyardı. Bir gece ansızın çok yakın bir zamanda herkes uyuduğu zaman Bitcoin'e çakacaklar, altını uçuracaklar. Benim tezim bu yönde. Neden? Jeopolitik gerilimden dolayı. Dünyadaki bütün yatırımcılar biz uyurken onlar pozisyon açacak. Jeopolitik gerilimden dolayı Bitcoin satacaklar. Güvenli liman altın talebini artıracaklar. Bitcoin tarafındaki çakılma altın tarafındaki zirve demek. Bunu ansızın bir gece, yani bir sabah kalktığımız zaman Bitcoin tarafında i4 i5 satışlar göreceğiz. Altın tarafında i2 i3 artışlar göreceğiz. Eli kulağında, her an olabilir ama beklentim bu yönde. Bitcoin için en sağlıklı giriş fiyatlamasının 110 bin dolar seviyesi olduğunu yineledi ve 120 bin dolar seviyesinin üzerinde kesinlikle bir Bitcoin maliyeti yapmam dedi. Dün Amerika'da enflasyon verisinin I2.7 olarak açıklanmasının piyasa beklentisi olan I2.6'nın üzerinde olduğunu belirten Memiş, bunun Fed'in önümüzdeki ay faiz indirimlerini pas geçeceği anlamına geldiğini söyledi. Ancak Eylül ayı itibarıyla Fed'in faiz indirmeye başlayacağını ve altın tarafında yukarı yönlü hareketler görüleceğini öngördü. Memiş, bu yıl sonuna kadar Fed'in iki kez faiz indirmesi, 2026 yılında en az 5 kez faiz indirme olasılığı çok güçlü benim nazarımda dedi. En büyük sürpriz öngörüsünü ise Trump'ın Fed Başkanı Powell'i görevden alacağı veya istifaya zorlayacağı şeklinde yineledi. Memiş, her ne kadar Amerika'daki enflasyon verisi beklentinin üzerinde olsa da yine Amerikan Başkanı Trump'ın eline güzel bir koz geçti. Bu kozu sonuna kadar kullanacak ve Trump kendi politikasında, kendi ekonomi politikasında gayet akıllı, gayet mantıklı hamleler yapmaya devam ediyor yorumunu yaptı. Trump'ın özellikle 3500 dolar seviyesinden Hindistan ve Çin'e yüksek maliyetle altın satmaya devam edeceğini, Kasım ayından sonra ise altına basarak ucuza 3000 dolar ve altı seviyelerden geri toplayacağını iddia etti. Çok akıllı bir adam. O yüzden kendi belirlemiş olduğu yol haritasını şahsen ben destekliyorum kıymetli arkadaşlar ifadelerini kullandı. Memiş, yatırımcıları özellikle Suriye ve Orta Doğu'daki gelişmeleri yakından takip etmeye çağırdı. Gözünüz kulağınız Suriye'de olsun. Gözünüz kulağınız Orta Doğu'da olsun. Ansızın büyük bir patlak verecek burası uyarısında bulunan Memiş, bu kez piyasaların gerilimi sert bir şekilde fiyatlayacağını belirtti. Yatırımcılara elinizdeki varlıklara sahip çıkın, pozisyonlarınızı koruyun, kesinlikle kaldıraçlı işlem yapmayın tavsiyesinde bulunarak konuşmasını noktaladı. Finans analisti İslam Memiş, jeopolitik risklerin arttığı bu dönemde piyasalarla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Borsa İstanbul 100 Endeksi 10.121 puandan kapanış yaptı. Memiş, Suriye'deki İsrail saldırısı borsamızı etkiledi ve yaklaşık %1 civarında satış gözlemliyoruz.
Diyerek aşağıda 9800, yukarıda ise 10.800 puanlık bant aralığına dikkat çekti. Kısa vadede jeopolitik fiyatlamalarla endeksin 10.000 puanın altına sarkabileceğini vurguladı. Dolar Türk Lirası için yıl sonu hedefimiz 45 Türk Lirası, düşüş beklemiyoruz. Şu an 40 lira 24 kuruş seviyesinde olan dolar Türk Lirası kuru, yukarı yönlü ataklarda 40,50, 40,70, 41 bant aralıklarını test edebilir. Düşüş beklentimiz yok, dedi. Euro A dolar için ise 1.1650 ve 1.1570 seviyelerinden alım yapan kazandı. Yıl sonu hedefimiz 1.20 açıklamasında bulundu. Memiş, Euro Türk Lirası kuru 46 lira 85 kuruş seviyesinde. Serbest piyasada da benzer seviyeler mevcut. Muhtemelen çok yakın zamanda 47 lira seviyesinin üzerine yerleşen 1 Euro Türk Lirası kuru göreceğiz. 1.1650 ve 1.1570 seviyelerinden iki kez alım yaptık. Artık yıl sonu hedefimiz 1.20 seviyesi dedi.